Arkadaşlar maalesef <laughs> kedim saksıyı devirdi. Bu şekilde yaramazlıklar yaptı. Çok kötü oldu. Türlerim. Ay korkunç oldu içleri. Çok üzücü. Çok üzüldüm. İnanılmaz zarar veriyor. Yeniden dikeceğim ama çok üzüldüm. Aranjman saksımı devirdi. Pıtırcıklar, tüm türler hepsi yerlerde. Berbat durumdalar. Çok üzücü. Ya bu kadar yaramaz nasıl olunabiliyor anlamıyorum ya. Nasıl olunabiliyor? Göbek kısmı gitti asıl. Şuna bakın. Çok kötü oldu. Bunda sıkıntı yok çok şükür. Şuralarda da var muhtemelen. Aynen. Nasıl da güzel köklenmişlermiş. Şöyle. Tüm bunda da çok bir şey yok ama şu anaçlar gitti ki onların da büyük saksıları alacaktım artık. Aranjmana doldurmuştu. Sağ olsun. Kedim benden önce davrandı. Bu çok zarar görmüş ya. Çok üzüldüm. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Çiçekliğe çıkıp bu şekilde devirdi. Tekrar yerleştireyim, tekrar toparlayayım. Neyse arkadaşlar, birleştireyim, tekrar gösteririm son halini. Yapraklarını koparacağım, düzenleyeceğim. Şu manzaraya çok üzüldüm. Karamel, karamel saksıyı niye devirdin sen? Hadi gel beraber topluyoruz. Gel beraber topluyoruz. Sen çok mu yaramazsın? Sen çok yaramazsın. Çok mu yaramazsın annem sen? Hadi gel beraber toplayacağız. Gel hadi. Çok kızgınım sana. Çok kızgınım. Hadi gel. Gel hadi beraber toplayalım. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çoğu küçüldü. Yanlarında yaprak kalmadı. Sağlam olanları diktim. Sağlam olmayanları tamamen şöyle yapraklar. Muhtemelen bunları vermeyecek tabii ki. Birçoğu kötü koptuğu için, düzgün kopmadığı için bebek vereceğini zannetmiyorum. Ama yine de yatıracağım.
Topluyorum şimdi. Kalan da toplayacağım inşallah. Şöyle biraz pıtırcıklar içlerinde hala duruyor. Yerden alacağım arkadaşlar. Şöyle bir aranjman yapıp kaldırıyorum. Şu şekilde oldu. Çoğu zarar gördü. Şöyle yaprağı kırık ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde bırakacağım. Bir tane büyük bir türüm vardı burada. Onu kaldırdım. O tamamen dağılmıştı, görmüştünüz. Onu kaldırdım. Sadece göbek kısmı kaldı. Şu Paraguayense Pink'ti. Ama o da minnacık kaldı. Çok büyüktü. Ayıracaktım. Tekli saksıyı alacaktım. Karamel benden önce davrandı. Bu şekilde arkadaşlar toparlamaya devam ediyorum. Görüşmek üzere.